Peki şimdi bu girişten sonra flapların ne olduğunu anladıktan sonra flap modellerine bakalım. Arkadaşlar, birçok flap modeli var. Ancak hep söylediğim gibi otoritenin bizden istediği bu ekranda görmüş olduğumuz 5 tane flap modelini biliyor olmamız. Bunlar plain flap, split flap, slotlu flap, fowler flap ve slotlu Fowler flaplar. Şimdi tek tek inceleyelim. Bakın, plain flap nasıl çalıştığını görelim önce. Plain flap'ın CLmax ile birlikte sürüklemeyi de büyük ölçüde arttıran basit bir yapısı vardır. Bakın, CLmax artarken aynı zamanda drag da artıyormuş. Diğer flap modellerine nazaran iniş ve kalkışta kısa mesafeye ihtiyaç duymayan düşük hızlı uçaklarda tercih edilir. Bu cümleyi unutmayın, bu da soru arkadaşlar. Kısa mesafeye ihtiyaç duymayan düşük hızlı uçaklarda tercih edilir. Çünkü CLmax artıyor. Bakın, %50 arttı CLmax. Çok güzel bir oran, ciddi bir oran. Ancak drag'da da ciddi bir artış olacağı için koşu esnasında benim akselerasyonumu yavaşlatacak. Dolayısıyla kalkış mesafeme çok fazla etkisi olmayacak ama daha fazla yükle kalkmama yardımcı olacak demek istiyor. Burada flaplar kapalı halini görüyoruz. Angle of attack açısı artıyor. Streamline'lara dikkatli bakalım. Flapları koydu ve tabii ki CLmax arttı. Fakat aynı zamanda drag'da da ciddi bir artış oldu. Angle of attack açısı artıyor ama kritik hücum açısını geçmemesi gerekiyor. Aksi takdirde çok daha erken 16 EOE'den çok daha düşük açılarda stall olacaktır. Burada arkadaşlar flaplar kapalı. İplikler monte edilmiş kanadın üzerine bantlarla. Buradaki hava akışının türbülans etkisini görüyoruz. Bakın, burada da laminer akıyorken hava akımı flapların olduğu bölümde türbülanslı oluyor ve flap açısını arttırdıkça türbülans artıyor. Bu türbülansın artıyor olması bana neyi hatırlatacak? Drag kuvvetinin de arttığını söylüyor. Çünkü hava buradan artık dönerken bozuluyor, türbülanslı hale geliyor ve drag'ı arttırıyor. Ve stall oldu, görmüş olduğunuz gibi kanadın üzerindeki hava akışı tamamen bozuldu. O bölüme tekrar bakalım. Angle of attack açısı artıyor. Stall. Ve hemen burnu aşağı indirerek stall'u temizledi. Plain flap örneklerine bakacak olursak şurada bakın plain flap görüyoruz. Plain flap. Cessna 172'de plain flap. Plain flap. Plain flap. Plain flap. F4'ün plain flap'ı. Gelelim split flap'lara. Önce şu hareketli resmi inceleyelim. Bakın nasıl açılıp kapanıyor.
Split flap sadece kanat firar kenarının alt yüzeyinde oluşur. Üst kısım ise flap'ın açılmasından etkilenmez. Kanat üst yüzeyinde bombe artmadığından ve kanat yüzeyinden hava akımı ayrılması geciktiğinden yüksek hücum açılarında sağladığı lift plain flap'a nazaran daha fazladır. Yani yüksek hücum açılarında plain flap'tan daha verimli. Ancak drag plain flap'tan daha da fazla. Çünkü bakın iki yüzey birden oluştu burada. Hemen bakıyoruz yüksek hücum açılarındaki verim ne kadar artıyor? %60 artıyor. CLmax %60 arttı. Kritik hücum açısı ise 16 EO'den 14 EO'ya düştü. Düşük hücum açılarında plain flap'la aynı lift kuvvetini üretmesine rağmen plain flap'a göre daha fazla drag üretir demiştik. Üstte plain flap, altta ise split flap'ın etkilerini görüyoruz. Bu videoda bir inceleyelim. Rüzgar tüneli deneyi. Split flap açık. Belli bir angle of attack açısında uçuyor. Drag fazla ama lift kuvveti bu plain flap'a nazaran split flap'ta daha fazlaydı. Görmüş olduğunuz gibi hava akımı daha laminer akıyor bunun üzerinde. Bombe olmadığı için. Örneklere bakacak olursak midye gibi açılmış. Genelde bu şekilde kullanılıyor. Split flap. Split flap arkadan görünüşü uçağın. Split flap. Split flap. Gelelim slotlu flaplara. Plain flap benzeri olup tek farkı aşağı indirildiği zaman flap ile ana kanat arasında bir aralık açılarak bir boşluk oluşur. Biz buna slot diyoruz bu boşluğa. Bunun çok avantajı var. Bir kere alttaki yüksek basınçlı havanın bu aralıktan, slottan yukarı doğru çıkarak buradaki drag miktarını azaltacak. Aynı zamanda hortumu sıkıştırdığımızda nasıl daha tazikli su akıyorsa burada da havanın yukarıya çok büyük tazikle geçmesini sağlayacak ve burada dönüş esnasında enerjisi tükenen ve türbülanslı hale gelen hava akımına tekrar enerji vererek laminer akmasını sağlayacak. Birçok avantajı var. Sağda görüyoruz burada akan havaya tekrar bir enerji kazandırıyor ve laminer akmasını sağlıyor. Burada slotlar kapalı, oluşan türbülanslı hava akımını görüyoruz. Slotlar açıldığında ise daha laminer bir hava akımı olduğunu görebiliyoruz. Bu slotun amacı alt yüzeydeki yüksek basınçlı havayı flap üzerine yönlendirerek sınır tabakasını güçlendirmek ve flap üzerindeki akışın yüzeyden ayrılmasını geciktirmektir.
Slotlu flap'ın ürettiği CLmax artışı plain ve split flap'tan daha fazla, drag ise, coefficient of drag ise daha azdır. Solda plain flap, sol aşağıda split flap, burada ise slotlu flap'ı görüyoruz. Drag azalmış, lift kuvveti artmış. CLmax %65 artmış. Kritik hücum açısı ise tekrar 16 EO'ya yükselmiş. 14 EO'lerdeydi. Bakın 16 EO'ya geldi. Şöyle bir inceleme gelelim bakalım. Şu aralıktan geçen hava akımının bize olan faydasından bahsediyoruz. Şimdi birazdan daha yakın çekimi gösterecek. İşte şu. Angle of attack açısı arttıkça buradan giren hava daha da kuvvetli girecek ve bunun üzerindeki enerjisi bitmiş havaya enerji kazandırarak burada da lift kuvveti üretilmesini sağlayacak. Bakın hem buradaki basınç azaldı, drag azaldı, hem de üzerindeki lift kuvveti azalacak. Bu da plain flap biraz önce görmüş olduğumuz. Bu da slotlu flap. Slotlu flap, şu boşluk slot. Slotlu flap, slotlu flap, Fowler flap. Yapısı slotlu flap'a benzer olup farkı açılması için kumanda verildiğinde ilk önce arkaya doğru uzayarak flap yüzey alanını genişletir. Daha sonra aşağı doğru saparak bombeyi arttırır. Bu cümle arkadaşlar hem ppl hem atpl sorusu da aynı zamanda. Bakın önce geriye doğru açılıyor. Lift formülündeki S yüzey alanını büyütüyor. Daha sonra aşağı doğru saparak lift formülündeki CL değişkenini de arttırıyor. Yani CL max'ı arttırıyor. Böylece hem kanat yüzeyini hem de bombeyi arttırmakla CL'yi arttırmış olur. Lift formülünü hatırlıyorsunuz. 1 bölü 2 rho v kare S CL idi. Hem CL'yi hem de S'yi arttırmış olduk slotlu Fowler flap sayesinde. Fowler flap örneklerine bakalım. Geriye doğru kaymış, yüzey alanını büyütmüş. Evet, geldik slotlu Fowler flap'a. Fowler flap slotlu olarak da kullanılabilir ve yapısı slotlu flap'a benzer. Avantajı şudur. Burada biriken yüksek basınçlı hava bu kanallardan yukarıya geçerek üstteki havaya enerji kazandırıyor. Slotta anlattığım gibi. Dolayısıyla CL'yi arttırıyor. Bu bölgede drag'ı azaltıyor ve geriye doğru büyüdüğü için kanat yüzey alanı S yüzey alanını da arttırmış oluyor. Farkı önce bir kanatta bilyeler üzerine geriye doğru hareket etmesi ve daha sonra aşağı doğru bükülerek aynı zamanda kanatla flap arasında bir boşluk oluşturmasıdır. Nasıl çalıştığına bir bakalım.
Görmüş olduğunuz gibi hem bombe arttı hem de yüzey alanı artmış oldu hem de boşluk oluşturdu kanatla flap arasında. Diğer model flaplara göre Fowler flap artan kanat yüzeyi ve bombenin etkileri birleştiğinden en büyük lift, slotlar ve incelik nedeniyle en az drag kuvvetini yaratan flap çeşididir. Hem geriye doğru kaymış hem boşluk oluşmuş slotlu Fowler flap. Tek slotlu, iki slotlu, üç slotlu modelleri görebiliyoruz. Slotlu Fowler flap, slotlu Fowler flap, slotlu Fowler flap aynı zamanda spoilerler de açılmış. Slotlu Fowler flap, slotlu Fowler flap, Boeing 747'nin Fowler flapları, slotlu Fowler flaplar. Arkadaşlar şu flaperondu. Aileronla aynı anda hareket ediyor yukarı aşağı. Ancak flaplar açıldıkça bu da bulunduğu yerden aşağıya doğru inecek. Flaplar kademe kademe açılıyor. Fowler flap var bu uçakta. Videoyu ileri saracağım. Fowler flaplar aşağı doğru sarkmaya başladı. Dikkat edin. Spoilerler açıldı. Spoilerleri kapadıktan sonra flapları tekrar toplamaya başladı. Kanadın yüzey alanının ne kadar büyüdüğünü daha net görebiliyoruz burada arkadaşlar. Bakın şu aynı hizaya gelecek bunlarla. Firar kenarı flapların karşılaştırılması. Buradaki grafik ile CL eğrilerini CD eğrilerinin karşısına çizmek, çeşitli tipte firar kenarı flaplarını mukayese etme ve lift drag oranları hakkında bir fikir verecektir bize. Arkadaşlar, coefficient of lift solda, aşağıda ise coefficient of drag var. Benim size ilk anlattığım flapların kapalı olduğu duruma bakacak olursak tabii ki en az drag üreten flapların kapalı olduğu durum olacaktır. Bu durumda şuradan sola doğru geldiğimde en tepe noktasından şu kadarlık bir lift ürettiğini görüyorum. İlk anlattığım flap modeli plain flap'tı. İşte burada plain flap. Sola doğru geldiğimde flapların açıldığında CL'nin arttığını görüyorum. Ancak aynı zamanda CD'nin de ciddi miktarda arttığını görüyoruz bakın.
Split flap'a bakacak olursak, o da burada. Plain flap'tan özellikle yüksek hücum açılarında daha çok verimliydi demiştik. Yüksek hücum açılarında plain flap'a nazaran CL'nin daha fazla olduğunu görüyorum. Ancak buradan aşağı doğru indiğimde coefficient of drag'ın da plain flap'tan çok daha fazla olduğunu görebiliyorum. Sonra anlatmış olduğum flap slotlu flap'tı. Slotlar sayesinde CL daha da güzel oluyor, daha da artıyordu. Sola doğru geldiğimde artan CL'yi görüyorum. Aşağı doğru indiğimde o slotlar sayesinde drag'daki ciddi bir azalma olacaktı. İşte onu da burada görebiliyorum. En son anlattığım Fowler flap, hatta slotlu Fowler flap'lardan bahsettim. CL Max'ın en fazla olduğu flap modeli. Buradan aşağı indiğimde ise drag'ın yine artan lifte nazaran drag'ın en az olduğu flap modeli olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla günümüzde Airbus, Boeing gibi uçaklarda kullanılan flap modeli slotlu Fowler flap modeli olacaktır. Firar kenarı flaplarının coefficient of lift ve coefficient of drag mukayesesine bakalım. Firar kenarı flaplarını CL, CD olarak mukayese edecek olursak, buradaki grafiklerde görmüş olduğumuz gibi flap açısını açmamızla beraber lift eğrisinde ciddi bir artış olduğunu görüyoruz. Sıfırdan 5 derece flap'a doğru açtığımda ciddi bir şekilde bir artış var. Fakat 5'ten 10 flap'a doğru açtığımdaki sağdaki şekilde onu görüyoruz. Artış oranının azaldığını görüyorum. 10 flap'tan 15 flap'a doğru açtığımda ise CL'deki artış oranı daha da azalmış oldu. Demek ki küçük flap açılarında CL üretimi çok daha fazla olmakta, ancak flap açısını arttırmaya devam ettikçe CL'deki artış oranı gittikçe azalmakta. Şimdi bu bilgiyi biraz sonra birleştireceğim başka bir bilgiyle. O yüzden bu bilgiyi bir kenara koyalım unutmadan. Burada ise arkadaşlar CD eğrisini görüyoruz. Firar kenarı flapları yalnızca kanadın lift katsayısını artırmazlar, aynı zamanda onun drag katsayısını da arttırırlar demiştik. Bu grafikte flap açısı arttıkça CD'nin de arttığı, ancak artışının lineer olmadığı, belli bir flap açısından sonra drag artışının çok fazla olduğunu görüyoruz. Küçük flap açısında 5 dereceye kadar açtığımızda drag'daki artış çok küçük olmakta. 5 dereceden 10 dereceye doğru açtığımda flap'ı drag'daki artış oranı ciddi miktarda artmakta. 10 flap'tan 15 flap'a doğru açtığımda ise flapların açılmasıyla beraber drag'da ciddi bir artışın meydana geldiğini görüyoruz. Bakın, küçük flap açılarında lift kuvvetinde ciddi bir artış olurken drag'da ise küçük flap açılarında çok az bir artış olmakta. Ama büyük flap açılarında lift kuvvetinde daha az miktarda bir artış görüyoruz ama drag'da çok ciddi oranda artışlar görüyoruz.
Firar kenarı flaplarının stall açısına etkisi. CLmax ve stall açısına bakalım. Önceki slaytta flap açısı arttıkça CLmax'ın arttığı ancak stall açısının azaldığını gördük. Flapları açılmış olan kanatlar genellikle flapsız kanatlardan daha düşük bir angle of attack'ta stall olur. Bunun sebebi artan flap açısının etkili hücum açısını arttırmasıdır. Sağdaki şekilde flapları kapalı bir uçak görüyoruz. Bu flap'ın 16 AOA'da uçtuğu durum olsun. Angle of attack açısı da bu kadar olacaktır. Bu uçağın relative airflow'a ve chord açısına göre bulunan angle of attack açısı. Flapları açtığında soldaki şekle geldiğimizde leading edge ile trailing edge arasındaki düz çizgi demiştik chord line için. Bakın yeni bir şekil çıktı şimdi flapları koyduktan sonra. Chord line bu şekilde gelecek. Açı ise daha da artacak. Bu artan açıya, flapları koyduğumda artan açıya efektif angle of attack açısı diyoruz. Bu ise normal kanatlarımın angle of attack açısı. Flapları koyduğumda oluşan efektif angle of attack açısı. Bakın kitabi olarak ne demişim? Flap açıldığında efektif angle of attack artar. Çünkü flapla beraber trailing edge aşağı iner ve efektif chord line ile airflow arasındaki efektif angle of attack açısı artar. Pilot düz bir seviye uçuşunu sürdürebilmesi için flapları açtığında uçağın burnunu bastırmalıdır. Aksi takdirde CL artacak ve irtifa alacaktır veya kritik stall açısını geçebilecektir. Uçağın burnunu bastırma sebebi flaplı veya flapsız her iki durumda da CL'nin eşit olmasını sağlamaktır. Bu cümle şunu söylemek istiyor. İki tane seçenek var önümüzde diyor. Bir kere düz uçuşu sağlayacağım. Düz uçabilmek için flapları koyduğumda oluşan ilave lift kuvveti benim uçuş seviyemi yükseltecektir. Ama ben bu seviyede uçmak istiyorum. O halde burnu ezmem lazım. Ne oldu? Angle of attack açısını burnu ezerek düşürmüş oldum. İkincisi ise diyelim ki 16 AOA'da uçuyorum. Düz seviyede 16 AOA'da uçuyorum. Düşük süratle uçuyorum. Flapları koyduğum anda ben direkt stall olacağım demektir. O halde hem seviyeyi muhafaza etmek için hem de kritik hücum açısını geçmemek için benim burnu ezmem gerekiyor flapları açtığımda. Stall olmamak için de burnu ileri doğru ittirmem gerekiyor. Hatırlayacaksınız, firar kenarı flaplarını koyduğumuzda kritik hücum açısı düşüyordu. 14 derecelere, 12 derecelere kadar düşüyordu. Bir örnekle konuyu açıklayayım size. 16 derece angle of attack açısında uçarken bir anda flap açarsak efektif angle of attack 20 derece olabilir ve stall'a girebiliriz. Bu yüzden uçağın burnunu aşağı eğmek gerekir ve efektif angle of attack tekrar 16 AOA'ya çekilmelidir.
Ancak AOA açımız orijinal chord line'a göre tanımlandığı için, bakın efektif chord line'a göre değil, orijinal geometrical chord line'a göre tanımlandığı için stall açısı 13 derece gibi bir değere düşecektir. Flapların critical angle of attack açısını düşürmesinin sebebi budur. Aslında artıyor. Ama biz geometrical angle of attack'a göre tanım yaptığımız için ve burnu ezmemiz gerektiği için düşüyor diyoruz. Flap'ın kapalı ve açık durumu grafik üzerinde mukayese edildiğinde clean bir kanada göre flap açmanın daha düşük bir stall açısı oluştuğunu görülmektedir. Flap açısı arttıkça lift artmakta, kritik stall açısı ise gittikçe azalmaktadır. Bu eğriyi ise daha önce göstermiştim. Bu bizim flapların kapalı olduğu, kanatlarımızın flapsız olduğu lift eğrisini ve kritik hücum açısını veriyor. 16 AOA bu. Bunu biliyoruz artık. Flapları açtığımda CLmax artacak. Ancak kritik hücum açısı da flap modeline göre 12 AOA'ye, 14 AOA gibi değerlere düşüyor. Arkadaşlar, uçak düz uçuştayken lift kuvveti ağırlığa eşit olmalıdır. Flaplar indirilip hız sabit tutulduğunda lift kuvveti artacak ve aynı lift kuvvetini muhafaza edebilmek için hücum açısının da azaltılması gerekecektir. Düz ve seviye uçuyorum. Flapsız uçuyorum. Ki zaten flapsız uçmam lazım, öyle değil mi? Çünkü flapları koyduğumda artık drag kuvvetinin arttığını biliyoruz. Artan drag kuvvetinin benim yakıt sarfiyatını arttıracağını biliyorum. Yakıt da ciddi bir maliyet. O zaman uçuşun maliyetlerini arttırmamak için düz uçuşta flapsız uçmak tercih sebebi olacaktır. İşte soldaki uçuşta olduğu gibi. Ancak ben bu seviye uçuşunu muhafaza etmek istediğimde ve aynı zamanda flapları koymak istediğimde burnu ezmem gerekecektir. Hem flapların oluşturmuş olduğu drag hem de gövdenin oluşturmuş olduğu drag miktarı artacak ve yakıt sarfiyatı ciddi şekilde artacaktır. Maliyetler artacak ayrı bir konu. Benim gideceğim range azalacaktır. Performans dersinde görmüş olduğunuz en uzun gideceğim mesafeye gidemeyeceğim. Bu nedenle flaplar indirildiğinde uçak burnu daha aşağı durumda uçmaya başlayacaktır. Seviyeyi muhafaza edebilmek için. Şimdi bunun dezavantajlarını söyledim. Drag arttırıyor dedik. Yakıt sarfiyatını arttırıyor, menzil azaltıyor dedik. Tabii ki düz uçuşta bunu yapmayacağız. Ancak son yaklaşmada ciddi bir avantaja dönüşecek bu. Çünkü burun aşağı doğru eğildiği için benim aşağıyı, pistin başını görme imkanım daha da güzelleşecek. Bakın ne diyoruz? Bu durum alçalmada ve son yaklaşmada daha iyi bir görüş imkanı kazandırdığından iniş yaklaşmasında bir avantaj olarak değerlendirilebilir. Burada iki tane uçak var. Bu uçak flapsız son yaklaşma yapıyor. Flapsız son yaklaşma yaptığı için tabii ki burun biraz daha yukarıda. Liftin bulunduğu yer, center of pressure'ın CG olan ara mesafesi kafanıza şekillendirebiliyorsunuz. Bu şekilde yaklaşacaktır.
Ama flapları koyduğu anda daha yukarıdan, daha dik açıyla ve burun aşağıda gelebilecektir. Burada olduğu gibi. Bu daha iyi bir görüş kazandıracak. Flapların etkisinden dolayı lift kuvveti artacağı için daha düşük süratte gelebilecek. Burun aşağı olduğu için uçak hızlanacaktır gibi düşünebilirsiniz. Ancak flap'ın drag etkisinden dolayı uçağım hızlanmayacaktır. Benim hesaplamış olduğum ve sabit tutmuş olduğum devirle uçak sabit süratle alçalışa devam edecek. Burun aşağı görüş daha iyi olacak ve daha dik bir açıyla gelip pist başına inebileceğim. Gelelim firar kenarı flaplarının stall hızına etkisine. Görüşe olan etkisine baktık. Efektif angle of attack olan etkilerine baktık. Stall hızına etkisine bir de bakalım. CL max ve stall hızı. Herhangi bir irtifada stall hızında bir kanat tarafından geliştirilen lift, hava hızının karesine ve kaldırmanın maksimum katsayısına yani CL max'a bağlıdır. Böylece belli bir uçak ağırlığı ve buna bağlı lift için flaplar açılmış durumda iken meydana gelen lift maksimum katsayısı yani CL max, maksimum coefficient of lift daha düşük bir stall hızı üretecektir. Hemen şekli inceleyelim. Ben düz bir seviye uçuşu yapmak istiyorum ve 16 EU'da uçmak istiyorum. Bu durumda stall olmadan uçabileceğim minimum sürat 50 knot. Çünkü bu uçağın bir ağırlığı var. Bu ağırlığa eşit bir lift üretmem lazım. 16 EU'da olduğum için kanatların belli bir CL max üretimi var. Bu durumda da düşürebileceğim kadar sürati düşürmüşüm. 50 knot'a kadar düşebiliyorum. 49 knot'ta uçarsam uçak stall olacak. Düz uçabilmek için burnu çünkü bir derece daha kaldırdığımda 17 derece olacak. Uçağım stall olacak. Stall olmaması için uçabileceğim minimum sürat 50 knot. Bu durumda uçarken ben flapları koyuyorum. İşte sağdaki şekle gelelim. Flapları koyduğum anda CL max artacak. Dolayısıyla ben aynı angle of attack açısında uçarsam irtifa alırım demektir. Flapları koyduğumuzda ilave bir CL max oluşacaktır. İlave CL max benim irtifa almama sebebiyet verecektir. İrtifa almamak için benim gazı kesmem, sürati düşürmem lazım, öyle değil mi? İşte burada ben minimum 50 knot'la uçuyorken flapları koyduğumda 40 knot'la uçabilecek hale geliyorum. Yani ez cümle flapları koyduğumda stall sürati, kritik stall sürati düşecektir.